Herkese merhaba canlar. Bugün sizlerle Beyond Two Souls'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi abi bir tane Arap köyüne gittik. Köy mü diyeyim, şehir mi diyeyim. Bize dediler ki bir tane savaş lordu var. Bu kötü. Öldür bunu. Sonra öğrendik. O demokratik yollarla başa geçmiş başbakanmış abi. Daha sonra biz tabi dellendik, fıttırdık. Helikopterdik, helikopterden atladık. Ondan sonra Nathan'ı aradık. Hepsini öldüreceğimizi söyledik. Şimdi eski dostlar bölümüyle devam edeceğiz. Bakalım Judy'nin başından daha neler neler geçecek. Ben artık takip edemiyorum sırasını. Büyük ihtimal o bölümden sonra kaçış bölümü vardı ya oynadığımız daha önce. O bölüm geliyor. Siz sıraya kafanızı oturtturun abi. Ben çünkü dediğim gibi oturtturamıyorum artık. Takip edemiyorum. <laughs> Şimdi Beyond Two Souls'a eski dostlar bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. İyi seyirler canlar. Güneş yeniden doğacak. Bu araba şey değil mi ya? Aslan Kral'daki. Oğlum Judy bir büyüyor bir küçülüyor. Ben artık kaç yaşında şu an bilmiyorum ha, takip edemiyorum. Bu bizim zenci nigamız değil mi lan?
Jodie, my little princess.
Küçüklüğümüz mü kaldı lan? Kocaman oldu, eşek kadar oldu.
Oh, oh, let me look at you, girl. Oh my God, what a beautiful young woman you've become. Just as pretty as ever. A
E, tabii ki de. <laughs>
little sad and lost, like the first time I saw you.
E, normal değil mi?
You can't even imagine how much I missed you.
And how's Aiden?
Ee.
Oh, yeah. Uh, good to see you too, buddy.
Walk with me.
Oh, yeah.
Abi bu adam bizim babamız gibi. Yani amcamız gibi daha doğrusu. Nathan babamız gibi, bu adam amcamız gibi.
I was worried. Been looking for you.
I had to run away.
Ya da annemiz gibi.
I mean, I had no choice. How's Nathan?
Oh, he's the big boss now. He's running the D P A.
Oo, Nathan başa geçmiş.
He's come a long way since the days of our little lab.
Nathan başkan olmuş. Aa, hadi bakalım. Cool nasıl? Cool.
And you? What are you working on?
Cool.
I'm running a small group. We're trying to classify types of entities, see if they're different species, that kind of thing. It's not the highest priority, but I get to do what I want.
Ayrılmışlar Nathan'la yollarına.
Have they made any progress on the infraworld?
Oh, they've sunk millions into developing a new condenser, the most powerful ever created. Of course, that was only possible once the army got involved.
Abi gene mi? Siz bok yemişiz biz.
What I talked to you about? Did you find out anything?
Ne konusundan bahsetmiştik?
On the day you were born, a woman named Nora Gray had a child in the D P A hospital.
Annemizi araştırmasını istemişiz.
Her child was declared stillborn.
O biziz.
And the father? What, did you learn anything about him?
Babam kim lan benim?
His name was Jonathan Nichols.
Jonathan Nichols. Oy.
He died before birth.
Hollywood yıldızı gibi.
Heart failure. That's all I could find.
Ha. Nora.
What else did you learn about her?
Not much. All I know is that she took part in a D P A research program some twenty years back.
Abi biz bir deney gibiymişiz galiba.
She also had a gift.
Nerede?
Where is Nora now?
Öldü.
She was interned in a psychiatric hospital just after she gave birth.
Ha, akıl hastanesine.
According to her file, she should still be there now.
Aha, akıl hastanesine gidiyoruz.
My mother's been in a, in a mental hospital for twenty-four years. I mean, why? What happened?
That's all the file said. I'm so sorry.
Kim tutuyor lan bu kayıtları? C I A mi? Yok, D P A tutuyor.
I've got to go see her.
Jodie, I know how you feel, but she's in a mental hospital. You might not get the answers you're looking for.
I'm not looking for answers. I just need to see her.
Yani.
I mean, don't you understand? She's my mother. If I look her in the eye, I could find out who I truly am.
Jodie, she's in a high security D P A facility, wanted by every law enforcement agency in the country.
Kayıt yazıyor. <laughs> Aa, komik olma oğlum. Hepsine kurtuluruz biz.
You won't be able to walk right in.
Aa, camdan gireriz.
Nothing's gonna stop me from seeing her.
Çatıdan gireriz. İşte aradığım ruh bu. Süpersin kötü, tamam.
Look, you've taken a huge risk helping me.
Hı hı.
Thank you, Cole.
Lan kol adam oğlum ya. Vallahi kol adam ya. Efsane adam ya. Hmm, Niga ya. E, Nigalar böyle oluyor abi. Güvenebilirsin bu adamlara. Çoğuna.
Hey,
Gangsterler hariç. Ha, ne oldu?
you didn't think I was gonna let you go alone, did you?
O bize gelecek. Oğlum başını belaya sokma lan. Hadi bizim meydanımız var da senin bir ruhun var. Ruhundan da olma. Kol. Kol. Günlük güneşlikten yağmurlu kasvetli havaya. Tam görev havası.
I don't like it, Jodie. No guard on gate, empty parking lot. Something doesn't feel right.
Tuzak mı?
I'm not back in thirty minutes. Just go.
Girl, I didn't come here to wait in no car.
Cole, Cole, wait.
Kol gelme. Hacı gelme. Başına bir şey gelecek. Gelme. Travma travma travma. Gelme paşam gelme. Lan nasıl önden öne koşuyor. Lan dur. Lan bir kontrol edelim.
Lan bir dur bir dur. Yalnız var ya atmosfer şahane. Film gibi anasını satayım. Yağmur yağıyor, dur, saçlarım bozulacak. Dur. Ay. <laughs> Yürüyüşe bak. Oğlum, bodyguard gibi duruyor lan kapıda.
Try the polite approach. Gets them every time.
Hayırlı nöbetler baba yiğit. Hayırlı nöbetler.
Hey, um, I've come to see Nora Gray.
Can I see your authorization?
Authorization. God, I knew I forgot something. <laughs>
I'm sorry, all visitors must have the correct authorization.
Ne söz kepçük ağzı sen. Ne yapayım ben şimdi sana? Hı? Oğlum öldürme seçeneği var lan adamın. Tamam abi onu. Senin öyle sırtından yaklaşıp böyle yapamıyoruz mu ya? Bir şeyler falan. Bayıltsak olmuyor mu seni? Yok. Öldüreceğiz mi acaba illa? Bir daha konuşmayı denese. Ya yalan söylemeyi beceremiyor. Bu Judy yemiyor. Her boku beceriyor. Yalan söyleyemiyor kız ya. Aynı be.
Excuse me, you can't wait in here.
Tamam birader tamam. Gidiyorum. Seni öldürmeyeceğim abi. Tamam, ben dışarı çıkacağım. Başka bir yol arayacağım. Dur bakalım. Buralarda illaki bir şey vardır. Bakalım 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 bakalım. Aman geçemiyoruz ha. Başka yol yok mu? Başka yol yok mu? Başka yol yok mu? Şurada bir şey. Yok abi. Üzgünüm adamım. Yani yapmak istemiyordum bunu. Ölmen benim hoşuma gitmiyor. Kişisel bir şey değil. Sırf bölüme ilerleyebilmek için bunu yapmam lazım. Ha yo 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 öldürmüyormuşuz tamam. Tamam korktum ya. Gel hadi gel. Hoppa gözler gitti. Dabbelendin. O alarm mı lan o?
Found her. Nora Gray, seventh floor, room forty-three.
Hey, there's no call button. Maybe it's behind the desk.
Masasının arkasında mı? Oğlum şu alarm gibi duruyor, korkutuyor beni. Başka bir yerde olmadığına emin miyiz? Bak basacağım bak. Bak basacağım bak, sonra alarmlar çalmasın. Ah tamam. Çok korktum. Yani bismillah. Şuna içecek bir şey alabiliyoruz mu?
So far, so good.
Hani gidelim.
Molotov sürekli üşüyor. Böyle duruyor. <laughs> Allah'ım yardım. Ne oldu lan? Niye hiç... Oğlum, dibimizde adam var lan.
What now?
Aiden, find a way to open that door.
Orada da bu eleman bizi geçerken kapının açıldığını falan görmeyecek mi? Bu da bizi geçerken görmeyecek mi? Power line power. Ya şuradan power'ı keselim, enerji. Yok, illa bunu açacağız.
Have a look around.
Adam kapatacak yani.
You gotta distract the guard first.
Ama şuradan
Nice, Aiden. Now unlock the door. Come on.
hadi gidelim. Gidelim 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 gidelim. Go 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 go. Işığı yok o salağın. Yürü yürü yürü. İçeride ne var? Hmm. E tamam, bir bakmaya devam mı edeceğiz?
There must be something.
Tabii ki de bir şey var. Kart. Kart lazım. Kart lazım. Kart lazım. Kartı nerede?
Oh, he's too far away.
Çok uzakta. Ee, ne yapacağız? Ses yapalım. Gel buraya. Anasını satayım, ne derin uykum varmış lan. Kardeşim uyandırmam lazım benim bir şekilde. Oğlum böyle komple dağıttırmayın bana ya. Ha, sonunda paşa kalkabildin. Yani top patlasa uyanmayacaksın. Nasıl nöbetçisin lan sen? Ha? Ama gel, getir o kartı bana. Gel. Gel paşam gel. Tuzağıma düştün işte. Aç şu kapıyı. Aç, beni çıldırtma. Teşekkürler. <laughs> Abi mükemmeliz. Kendisine bayılttık şu anda. Aiden özel kung fu hareketiyle. Görüşürüz baba, kişisel algılama. Kapıyı aç. Evet, önce kart. Evet, kartı anladık. Haydi. Geri dön. Think. Hadi. Hadi gidelim kol. Gel. Lan nasıl bir ajanım lan ben böyle. Kamerayı devre dışı bırakmıştık.
Uh, Jesus. Crazy folk really freaked me out. Can we find room forty-three and get the hell out of here?
We mustn't neglect anything. We have to study the smallest detail.
Hmm.
We'll have a big problem later on if we neglect the details.
Nasıl bir sorun?
Oh, no, don't worry. I won't tell anybody.
Neyi?
They won't understand.
Tamam.
It'll be our little secret.
Görüyor mu lan bu bizim? Lan! Şşt, sen beni göremezsin ha. Aman diyeyim, korkutma beni. <laughs> Orada biri daha var. Sen acı.
I can see you, Aiden.
Nasıl lan?
I can see you. <laughs>
Joker mi lan bu?
forty-three! I found it, Jodie.
Good job.
Sen beni nasıl görüyorsun oğlum? What the fuck?
Jodie, I'm here.
Geliyor maçı da bunlar benim Aiden'ı gör. Ben göremiyorum lan. Şurada bir şey var mı? Bir gizli bonus falan. Bu yağmur. Aa, buranın penceresi. Hmm, tavan açık. Hadi sen buldun da. Bunlar, bunlar bir garip ha. Bunlar, bunlar cin falan görüyor. Bunlar delirmiş. Bunlar delirmiş. Bunlar cin falan görüyor.
Leave me alone.
La sen de mi görüyorsun? Oğlum bunlar deli değil lan. Bunlar başka bir şey lan. Oğlum hepsi görüyor oğlum ya. Bu nasıl iş?
Please don't hurt
kırk üçte kim var? Aha anamız.
Go away.
Anamızın gözlerine ne olmuş lan? Anne! Mother! Hah düzeldi. Kolyesine bakayım mı? Kalp var. Kesin içinde bizim resmimiz var. Annem annem.
I'll wait here.
Gariban anam. <laughs> Çilekeş anam.
Jodie,
Ne var?
she may have lost her mind.
Büyük ihtimalle.
She might not even know you're there.
Da olabilir.
Maybe you shouldn't go in.
Belki de. Ama gireceğim. Onca yol gelmişiz. Ha, buradan dönmek de olmaz. Anam. Garip anam. Çilekeş anam. Ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Mom, it's me.
Annem.
Jodie.
Anne bana bak. Bana bak. Kadın. Kadın Allah'ına kavuşmuş. Kadın yok. Aradığınız kadına şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The number of... Avucun içinde bir şey mi var?
Your daughter.
Kızın anne şefkatine o kadar çok ihtiyacı var ki.
I'm your daughter.
Anne!
Me, Aiden.
<laughs> Anne! Aiden ne yapsın? İçine mi girsin? Ha, zihnini okuyacağız annemizin. Bakalım neler olmuş.
Well done, Nora.
Nora kimden hamile kaldı?
Mother and the father, both gifted. Do you realize how important this baby is?
Oo.
You won't be able to, Nora. Let us take care of everything. It's for the best, you know that.
Vermez.
That's my baby! Bring her back! I've changed my mind! I want my baby!
Sedate her quickly.
Please! Oh, I want to see her!
Get the baby out of here.
Please, please let me see her! I want my child! Please let me see her!
She may develop some special abilities. Let us know as soon as anything unusual happens. Increase the dose.
Hmm, şerefsiz baba.
Make sure she never regains consciousness.
Kadının bilincini kapatmışlar. Serum falan bir çıkarsak belki kapı aç yapsak düzelir.
I'm sorry. It was my fault.
Şimdi kız var ya, bütün sorumluluğu üzerine aldı. Yani terk edilmesini, annesinin bu duruma gelmesini, bütün vahim... Aha! Kadın gözlerini kırpmaya başladı.
What, Aiden? What are you trying to show me?
Aha, boyut değiştirdik. Aha annemiz.
Destroy this thing, Aiden. Destroy it now!
Aha, annemizi ele geçirmiş. Cinler mi geçirmiş ele?
Oh, my little girl.
Aha, konuşuyor lan.
My little girl.
Tabii ruhban sınıfına dair bir birey olduğu için annemiz sarılamıyoruz.
I was so afraid I would never see you again.
O bize dokunabiliyor mu?
I've missed you so much, Jodie. I've missed you so much.
En son bebekken gördüğümüz
What happened? What did they do to you? The drugs they gave me trapped me in this hell. There's Nothing, nothing I can do. Just wait for it to end. I'm gonna, I'm gonna get you out of here. I'm gonna help you. It's too late, Jodie. It's too late.
Her şey gücümüz yetiyor, buna mı yetmiyor?
I love you more than anything else in the world.
I love you too.
Nothing will ever change that.
Ne oluyor oğlum? Anam benim. Kolyeyi aldık, hadi bakalım. Bir öpücük kondur da ver yanağına, öyle gidelim ya. Kalbini durdurabiliyoruz. Yapalım mı? Yapalım abi. Acı çekeceğini hiç çekmez. Olsun ya. Allah.
I'll always be with you.
Lan oğlum. Tüylerim diken diken oldu lan. Şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Allah kahretmesin. Bu ne etkileyici bir sahneymiş. Cool.
I'm sorry, Jodie.
Aiden. Aiden. Yardım edemedi. Etrafımız sarılmış. Cool'u esir almışlar. Oğlum annemizin hep yanında olacağım demesi ne kadar dokundurduk. Kalbime dokundu. Vay lan Jodie. Mükemmel kontrolleri gene. Boss'un odasındayız herhalde. Beyler bayanlar. Galiba boss'umuzu göreceğiz sonunda. Kim lan bu başkan? Her şeyin başında olan adam. C I A mi lan bura?
Oğlum içmesek mi lan? Bir sıkıntı vardır belki. İşte tekin değil yani. Nuri Alço mu işletiyor lan burayı? <laughs> Oo. Duvardan tabii ki geçemiyoruz. Ama şöyle bir şey yapmam lazım. Şuraya gitmem lazım. Hı? Üzerinde isim etiketi falan yok. Ha, Sherlock'lu şeylerim. Hı. Bunlar kim lan? Siz kimsiniz oğlum? Kim kaçırdı beni ya? Şu ne? Ha, beyinle ilgili bir şey. Kar küresi mi? Bu Nathan odasındaki değil değil mi? Nathan odasında başka bir şey vardı. Galiba. Bir tane kar küresi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şurada bir el izi var. Bura elle açılan bir yer. Sekiz ya Musa. Teşekkür ederim. Şurada melek heykelleri mi var? Evet. Gene bariz olanı söylemekte üstüme yok. Kapıdan geç abi. Bu uzay üstü C I A'nin buraya. Kinti. Yani gene mi yaptınız aynı şey? Oğlum bir kere götünüzü zor kurtardım ben. Ne bok yemeye bir tane daha boyut açtınız diğer tarafa. He, şimdi hapı yuttuk anasını satayım. Nathan başında değilsin değil mi bunların Nathan? Kızını geri getirmeye mi çalışıyor?
The most powerful condenser ever created. Impressive, isn't it?
Nathan. <laughs> Oh.
Jodie, it's good to see you.
Abi bu adama ters mi düşeceğiz? Büyük ihtimalle olacak.
I was so afraid something happened to you. You've lost weight. You look exhausted. But at least you're alive.
Osborne.
Let's go into my office.
Haydi gidelim. Ofiste yalnız ofis ha.
Please, have a seat.
Baba işleri büyütmüş.
How do you feel?
<laughs> Um, I've been better. That hit on the head did not help.
No, I'm sorry. I told them not to hurt you. I just didn't want to give you a chance to use Aiden.
Where's Cole?
Cole nerede?
He's at home. He's fine. I know he was trying to help you. Don't worry, there won't be any consequences for last night.
Nora.
What happened to my mother, Nathan?
Nora wasn't stable. They were afraid she was a danger to herself and her baby.
My mother would never hurt me.
They couldn't take that chance. Look, I was a researcher at the D P A, Jodie. I didn't discover until much later what happened.
Ne kadar?
Why did you never tell me about my mother? Why did you hide the truth all these years?
Neden?
I tried to tell you.
Nasıl anlatmaya çalıştın hacı?
But how do you tell a little girl that her life isn't real? So, I looked after you, loved you, tried to protect you as best as I could.
Tamam, oralar doğru. Sattım bizi en son C I A'ya, o da ayrı bir muhabbet.
So now what? You're just gonna hand me back to the C I A? Is that the plan, Nathan?
They brought you here because they have something for you to do, and they'd be very grateful if you do it.
Help them? You want me to help the people that took away my mother and stole my life? I mean, <sighs> haven't I done enough?
We know another country has discovered the infraworld.
Yani.
They think it's something to be controlled or manipulated. They have no idea what they're dealing with. If entities enter our world, do you know what that would mean, Jodie?
Biliyorum hepinizin ebesini örükere.
What has all this got to do with me?
Neyse.
Because you know the infraworld better than anyone.
Ya aslında bir bok bilmiyoruz. Yani bir Aiden var.
It's the C I A's job. And I'm done with that.
Ben öteki tarafa gidip gelmiyorum günlük. Rutin işim değil. Yani güzergahım değil.
They want to offer you a deal. You do this for them,
Anlaşma. Hı.
and they let you out, you're free. Jodie, do you know what would happen if a passage is opened? It'll be the apocalypse. You have the power to stop this.
Sizin arka tarafta yaptığınız ne anasını satayım? Bilim projesi mi? Dostum. Evet. <laughs> Sen ve diğer oyuncu şu yollardan gittin. Bölümü bitirdik arkadaşlar. Dawkins hakkında soru sordum. Sormalıydım. Bekçinin dikkatini dağıttın, elektrik paneli. Yapılması gereken buydu. Nora'nın acı çekmesini sona erdirdin. Mantıklı hareket buydu abi. Düşünsene. Annemiz böyle orada sürekli böyle ölene kadar bekleyecek. Böyle boş boş. Zihninde hapsolmuş şekilde. Yok abi. Hiç iyi bir şey değil. Bazen ölümün bile hayırlısı yani. <laughs> Babanın adını öğrendin. Bunun bize ne yararı oldu? Hiçbir fikrim yok. Aiden'in hücrelerini ke- hücreleri keşfettin. Birazcık keşfettin. Madalyonu aldın.
Tabii ki de alacağım. Annemin madalyonu. Evet arkadaşlar, bölümün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Ben izlerken böyle dona kaldım. O annesinin zaten sahnesinde ben yemin ederim tüylerim diken diken oldu ya. Allah kahretmesin, o etkileyici bir sahneydi. Ee, umarım keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Ben oynarken çok keyif aldım o bölümü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle yorum atmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle canlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.